Sizi görmek ne devlet! Otur, otur! Ya biz buradayız be bu tarafa. Ama sen artık şehirlisin! Buralara ayağa pek düşmez oldu! Eski topraklarını unuttun ha! Aman estağfurullah, gönlümüz hep sizdedir! Dur, önce bir soluklanak yahu! <laughs> Bizi yormuşlardır bugün! Ya hiç vazgeçme şu tuhaflıklarından! Yine güreşeyim misin? Merak işte! Herkesin bir merağı vardır ya, bizimki de güreş! Güleş müleş iyi de, işler nasıldır ağam? Ya bırak şimdi işim işi mişi! Kırk yılda bir mümüşem işin yağmura kalmıştır! Yani Allah'a kalmıştır! Rahmet yok, ekin yok, banka kredi vermiyor! Anlayacağın sana karşı başımız eğiktir! Borcumuzu ödemek için biraz mühlet isteriz! Estağfurullah! Bekleriz ağam! Canın sağ olsun! Bekleriz de... Ya ağa be! Ne diye bu rezilliği çeken be? ...Satsav, gel benim gibi şehre! Yağmur yakmaz dert, ekin çürür dert... ...Hayvan hastalanır dert... ...Boş ver be! Bir sürü de başına merhaba belası! Doğrusun, yukarıda Allah! Ama işte, biz bu topraklarda doğduk. <laughs> Allah kahretsin! Adımız aya çıkmış bir kere. Bırakıp gidersen dost düşman ne der? Maraba ne der? Bunca insan elimize bakır. Biz biraz da şan olsun diye yaşarız be ağa. Üstelik ben senin gibi ticaretten de anlamam. Ben zincirlik hiç yapamam. Eh, sen daha iyi bilin. O zaman dua et de yağmur yağsın. Yoksa bir işler kötüdür. Nere? Oo, sen bizi ne zannedin? İşler daha gibi bizi bekleyin. Vallahi bırakmam. Öyle bir murayla salmam seni. Başım gözüm üstüne ağam ama yeminle çok iş var. Üstelik şehirde iş beklemez. Yo işte neymiş? Rakaları açarız, sana bir de çikolata yaparım. Bazı Bak ya. şehir işi başkadır. İpin ucunu bırakamazsın, bırakırsan yanmışsın. <laughs> ya ne barışır bunlar? Lan <laughs> ulan! <laughs> Baba! Vallahi göberteceğim seni! Oh! Göberteceğim seni namıtsız karı! Ya, baba, Gör, seni, karı. Ya, baba, Gör, baba! Bırak dur. beni! Ya n'apısın? Göberteceğim bu karıyı, göberteyim de <seni>, kurtular! <laughs> Öteki karı aratacak <laughs> beni, nerede? Namıtsız karı! Annen sus! Ay, baba öptün! Bak ya, misafirimiz vardır! <laughs> Öpe mekabı! Kimdir bu kavatlı? o? Tanı sen? Elinde doğmuştur, Abuzer ağa! Abuzer ağa da kim lan? O, baba yo. Arkadaşı, Kırlı Muzo ağanın oğlu. Rahmetli oldu. Akıllı o da hangi pes emektir lo? Siştir et muzu, ben gari isteyem. Babu, şşş, ayıptır! Bizi bile eğlenip sen. Gel babu, gel. lo eleni! Bırak lo, bırak! Elimi bırak, ben gari isteyem! Muzu falan istemem, ben gari Allah'ını seversen gülme ağam! Görmemişsin başımıza gelenleri, babam iyice bunamıştır. Ya bir doktora götürün. Oho, neler yapmadık ki. Sultan Şahmut'un türbesine sen de yüz, ben diyem iki yüz mum diktik. Pir Habbab'ı okuttuk belki on defa ama nafile. Aklını karılarla bozmuş. Ben diyorum doktora götürün. Pir Habbab'ın yapamadığını doktor nasıl yapar? <laughs> ama aklı şeyin iyi işli. Zaten baba acayip zemperedir. Yok kaç karalmıştı? Dört, üçünü toprağa gömdü ama benim ana hala acayip direnir. <laughs> baba da düz duvara tırmanır. <laughs> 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 e hadi böyle <laughs> Hadi selametle! Bak, bunu sevmem ha Buzer! Yengeme hürmet ederim. Hı. Çocukların gözlerinden öperim. Borcum borçtur, bilesin öderim. Lafım olu kurban, tazelenmezler. Hadi eyvallah! Bu sefer de faizden geçinin ha! Uyanık ha Buzer! Baba, baba, <laughs> baba! Hey, baba. <gülüyor> <gülüyor> baba, baba, baba! Siz baba. nereden çıktınız para parayı ne edeceksin, ne almazsın? Musallim kahveyle şehre inip lokum alacak. Al bakayım. Baba bana da bana da. Hadi, sen sana yok. Neredesiniz lan, ne Bir de o para mı istiyorlar? Kaç kız, kaç! <gülüyor> <gülüyor> kaç. ne oluyor ana? Haberin ol, hep şekerlerimi çalıyorlar. Ben sana gene alırım. E yine çalıyorlar. Anne, hani her şeye kızıyorsun, onlar çocuktur. Çocukların pohtur. Sen de pohtsun, babanın daha da pohtur. Gene tutturdu karı isterem diye! Üstüme kuma getirecek! Her gün dövüyor beni! İnşallah geberirim de baba oğul bayram edersin! Vallahi hiç niyetin yoktur ya! <Sessizlik> Den girmen üstü çiçen koyuna nazir, zeyna zeylana O renk getirdiğini bitek ölür am kızlar Ne zeyna... Den girmen üstü... Rahat dur lan! Paralar su gibi gidi, sen türkü çıkır! Hadi güleş tuttun, her seferinde ziyafet ne oluyor ha? İşimiz aç köpek mi doyurmak? Lan karı, köylü mağasını seyretmeye gelmiş, bir ikramda bulunur mu yakma? Oh. Emek kıçımızdaki delik gittikçe büyüyor. <laughs> Babamın düğün hediyesi üç köyü sattık! Yeter ulan derimi yüzeceksin! Başlık parası vereceğine başlık parası alan ilk <laughs> erkek! Aa babam, başka türlü nasıl satacaktı seni? Ona bir hıyar lazımdı, seni alacak, beni buldu. Benim yüzlerce talibim vardı. Ok oh, maşallah, onun için evinin kapısı örümcek tutmuştu. Yavaş ulan! Bak! Oh, başlık parasını sattın yedin, öbür köyler de gitti. Bir haraptar kalmıştı. Sen güleştikçe yakında o da gider. Sus ulan! Bela mısın be? Şimdiki aklım olsaydı alır mıydım seni? Sen değil üç, on üç köye bile çekilmesin, ver şunu! Ben kendim yıkanırım. bakalım Bu evde çizme parlatacak adam yok mudur? Getirdim oğlum. Hazırdır. Bak bir daha geç kalmasın. Habınız falaka ha. Başım üstüne oğlum. Ağam, <laughs> ne olur ki ağa, ne istiyorlar? Destur istalım! Destur var mı ağam? De bakayım! Ağa, durumumuz bu sene çok kötüdür. Yüzümüz kalmadı senden borç istemeye. Bir tek ümidimiz vardır, yağmur. Benden ne istiyorsunuz? Yağmur duası ağaç son ümidimiz. E ya siz de duaya çıkın. Ee, ağam şeydir. Yağmur duası şif olmasa ümit yoktur. Siz de şirla çıkın. İşte burası boktur ağa. Şık dedi ki... ...Ağa elimi öpmeden yağmur duasına çıkmam. Sen ne diysen? Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat? Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat? Baba sen sus! Ağam! Ağası mı ağası yoktur! Ağası mı ağası yoktur! Acı bize, aha. Bizi aclığa itme mi ha? Sıçtırmayın ağzı! Sıçtırmayın ağzı! Aaa hey, hey, hey. Ağ el öpmez! Aaa el öpmez! Baba bu be hadi git işine! Ben gari istiyem! Babo cıvıttın ama hadi içeri gir! Bırak kolumu! Bırak kolumu! Ben gari istiyem! Duydunuz mu? Başımdakini atıp onu alacağım! Güzel bir avrat olsun. Başımdakini atıp onu alacağım. Onu koynuma sokacağım. Duydunuz mu? Karı bulun bana. Everim beni. Gel bakayım, başıma daha ne dertler saracağım? Estağfurullah ağam! Ne istiyorsan? Ağam, bir herif şurda... Çık lan dışarı! Sen dışarıda bekletemedin mi? Kimdir? Kekeş Salman diye biri... ...İcizliymiş. Bedirhan ağanın marabasıymış. Pek uyanık birine benzi. ...Benim gözüm tutmamıştır. Sağ ol, gitsin! Ağam! Ağam, canım ağam! Kekeş kulun canı sana kurban ağam! Bizi aç açıkta koyma ağam! Kalk ulan yerden, bırak tiyatroyu! baxam bax şu məksuma baxam şu məksuma bax xaşkinür boğazından sıcaq bir çorba keçmədi am bu ailem, bu da kardeşimdir. İkisi de ağaç, ikisi de yoluna kurban ağam. Nereye gidelim, kime başvuralım ağam? Şaşırdık ağam, bizi aç açıkta kom Aya Ağaya git dediler, o oğludur. Ağam adildir, o cömerttir, o en büyüktür. O marabasını korur, doyurur dediler. Kalktık geldik ağam, bizi aç açıkta kom ağam. Yapma ağağım. Etma, ağağım. Bizi kapınla bırakma ağam. Ağam, kulun olayım ağam. Ağam, gözüm ağam. Ne iş yaparsın lan sen? Her işi yaparım. Çift sürerim, ekip biçerim, motordan... ...Motordan anlarım, eski öğrendim. Bak, motordan anlarmış, ver bir iş. Ama ağam, dediğimi yap. Baş üstüne al! Allah tuttuğunu ne resim al! Hadi, alır, alır, hadi, hadi çık dışarı yürü, hadi! Gidin, hadi! Ama ağam, bizde motor yoktur. Uzatma, kavat! Belki alırız. Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buralar bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi de... ...çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa karazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şüphe zevengine. Ben elmel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bir Sen işte, burada yatın. <gülüyor> <gülüyor> Dalga geçenin anasını ağlatırım. Baş üstüne ağam! Seni gözüm tutmamıştır kekeş Salman. Ama... Ama neyse. Ha, bir de seni ağanın çizmelerinin başına getirmişim. Ayna gibi olma sen oldun gittin. Baş üstüne ağam! <laughs> Sıçmışım çizmene de ağana da sana da kavat. Ağam! Hiç olmazsa burada rahat dur. Gideceğim başka yerimiz kalmamıştır. Kes lan! Bedirgan ağanın yanında hırsızlık yapmasaydın şimdi yerimizden yurdumuzdan olmazdı.